Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size portakallı balkabağı tatlısı yapıyorum. Şimdi ben size malzemeleri sayayım. Hemen yapmaya geçelim. bir kilo balkabağı temizledim ve kestim. bir buçuk su bardağı şeker, bir su bardağı portakal suyu, altı tane karanfil, bir çubuk tarçın, bir portakal kabuğu rendeledim. Öncelikle geniş bir tencereye kabaklar koyalım. Üzerinde şeker dökelim. Çok şekerli istemiyorsanız daha az şeker koyabilirsiniz. Ben biraz bol şekerli yaptım bu sefer. Karanfil ekleyelim. Şöyle dağıtalım. Tarçın dört parçaya bölelim ve ekleyelim. Portakal kabuğu böyle gezdirelim. En son portakal suyu ekleyelim. İsterseniz biraz su da ekleyebilirsiniz. Yarım su bardağı su ekliyorum. Hazır, şimdi ocağa gidelim. Ocağı açalım. Kapağı kapatalım. En kısık ateşte yumuşayana kadar pişirelim. Yavaş yavaş pişiriyoruz arkadaşlar. Ne kadar yavaş pişirirseniz o kadar daha lezzetli ve daha güzel olur. Ara ara karıştıralım. Şöyle. Şimdi bile çok güzel görünüyor. Renginin güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Bakın ne güzel pişiyor. Şöyle tek tek çevirelim. Diğer taraf da güzel pişsin. Tekrar kapağı kapatalım ve pişmeye devam etsin. Portakallı bal kabağımız pişti. Bakın. Şimdi soğutalım ve sonra servis yapalım. Üzerinde biraz tahin gezdirelim. Hindistan cevizi koyalım. Tadalım. Şöyle bakın. Çok güzel pişmiş. Afiyet olsun.